Gibi yağı çıktı başım gibi. Yayık yaydım hışım gibi, yağı çıktı başım gibi. Yaydım hışım gibi,
Yayım çıktı başım gibi.
Yayık yaydım, kolum şişti, kolumdan kol bağım düştü. Yayık yaydım, kolum şişti, kolumdan kol bağım düştü. Yayık yaydım, kolum şişti.
Yok.
Hadi. Yayık yaydım, kolum şişti. Yayık yaydım, kolum şişti. Kınamayın ey komşular, benim gönlüm ona düştü. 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 Yayık yaydım hışım gibi, yağı çıktı başım gibi. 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 Yayık seni oldururum, küleğime doldururum. Yayık seni oldururum, küreğime doldururum. Yayık seni oldururum, küleğime doldururum. Yayık yaydım ışım gibi, yağı çıktı başım gibi. Yayık yaydım hışım gibi, yağı çıktı başım gibi.
Evet, ablalarımız yayı yaydılar, ayranı yaydılar. Ayran olmuş mu diye kontrol ediyorlar. Tabii ki onlar anlıyorlar ayranı nasıl olduğunu. Biz buradan göremiyoruz ama. Şimdi az önce bir teyzem vardı. Sanıyorum yaylacıydı o. Ne oldu o? Evet. <laughs> Peki ablam bilir. Şimdi ayranı yaydıktan sonra ne yapıyorsunuz abla? Ayran bitti diyelim ki, tuluk bitti. Yağını nasıl alıyoruz? Bir anlat bakayım.
Kazana boşaltıyor. Ondan sonra kepçeyle böyle biriktiriyor. Ondan sonra kuleye koyuyor. Kuleye koyuyor, su koyuyor, yıkıyor, tuz koyuyor. Geriye kuleye basıyor onu. Kulekler de iyi olur. Böyle avuç kuleklere.
Ayrandan ne yapıyorsunuz? Çökelik mi yapıyorsunuz?
Ayrandan içi yok. Ayran yaparız, çorba yaparız, tarhana yaparız.
Çökelik yapmaz mısınız?
Yok, ayrandan çökelek yapmak biz.
Öyle mi?
Yok, biz
İşte onu biz bilmiyoruz. Anlatın ki. Tarhana yapıyorsunuz. Ayran çorbası yapıyorsunuz.
<laughs> mantı yaparız. Mantı yapıyor.
Bir de abla,
Ayran her zaman olur çeşidi yani. İçilir ayran çorbası, içilir.
evet.
Var.
Bir de ablalarımıza şunu soracağım. Özellikle ben gittiğim yerde zaman zaman biz programlarımızda da yayınladık, kliplerimizde de yayınladık. Yöresel kıyafetleri çok merak edenler var. Hani bilmeyen diğer yörelerdeki işte Doğanşehir bölgesindeki yöresel kıyafetleri çok merak ediyorlar. Şimdi kıyafetlerle ilgili kime soralım? Evet. Peki. Evet, şu anda yanımızda hanım ağamız da geldi. Hanım ağam, bir tanıyalım seni.
Ben Avcıçay Köyü'nün 2007-2008 yayla ağasıyım. Dursal Avlamaz.
Dursal abla, nasıl bir duygu hanım ağa olmak?
Hanıma almak iyi bir duygu. Ağa olmak tabii <laughs> iyi bir şey. Ağalık çok iyi bir şey. Allah herkese nasip etsin diyorum.
Herkese tavsiye ediyorsun yani.
Herkese de tavsiye ediyorum ama hiç ileri gelen olmadı. <laughs>
İnşallah olur.
İnşallah.
Şimdi gerçekten ablalarımız da artık köylerine destek oluyorlar. İşte festivallere katılıyorlar. Bu anlamda da onları tebrik ediyoruz gerçekten. Şimdi Dursal abla, Entari diyoruz, 3-5 diyoruz. Siz ne diyorsunuz bu kıyafetlere?
Biz de aynısı 3-5 diyoruz, entari diyoruz, evet. Evet.
Şimdi bu kıyafetleri köylerde mi yapıyoruz yoksa İstanbul'da mı yapıyoruz? Nasıl? Nerede yaptırıyoruz?
Vallahi genellikle köylerde yaptırıyoruz. Esas Doğanşar'da diktiriyoruz devamlı.
Yani kumaşı falan her şeyi
İstanbul'dan da alıyoruz ama yine yollayıp Doğanşar'da diktiriyoruz.
Peki kumaşını İstanbul'da bulabiliyoruz mu? Bu
Kapalı çarşıda buluyoruz. Başka yerlerde bulunmuyor da kapalı çarşıda buluyoruz. Evet.
Çünkü bize çok soruyorlar işte bu kıyafetler nerede yapılıyor, nereden alıyorlar? İşte bilmeyenler oluyor, özenenler oluyor işte televizyonda görüp çok beğenenler oluyor. Onun için o anlamda bilgi edinsinler diye söylüyorum. Bir de hani değişiklikler var işte bazı ablalarımızın başında fes var, bazılarında pullu yemeni yazmaları pullu. Bunları nasıl ayırıyorsunuz? Bunlar anlamı var mı?
Bunlar şimdi evlenenlerimiz, nişanlanan yani bekar kızlarımızın yemenisi olmuyor yani başında böyle örtüsü.
Mesela şu ablamız gibi mi?
Evet.
Çekelim abla. Evet, bu ablamız gibi. Evet. Evet, onu görüntüledik.
Ondan sonra bunlar gelinler.
Gelin olan, evet, gelin alıyoruz burada hemen bir örnek olarak. Evet.
Nişanlılar da.
Nişanlılı var mı nişanlılı?
Nişanlılar da aynı yani.
Aynı mı?
Evet.
Neyi farkı var nişanlılık kızın?
Eskiden nişanlılı kızlarımız böyle yüz kapıyordular. Yakınlarından, kaynatadan, kaynanadan, damadın akrabalarından yüzlerimiz yani ben atardım. Bu şekilde örtüyorduk. Evet.
Kaç gün kapalı kalıyordu yüzünüz? Onu da soralım.
Şimdi ne kadar nişanlılık alırsan bir de yeni gelinlikte kesinlikle bir sene kaynanadan, kaynatadan böyle kapatıyordu.
Evet. Bir sene mi? Bunun süresi var yani. Bir sene.
Bir sene kesinlikle örtüyordu.
Vallahi çok zor yani.
<laughs>
Bir sene boyunca kapalı diyorsun.
Evet. Ondan sonra da para verip açtırıyorlardı yani töre olaraktan.
Töre olarak. Sizin tabii düğün köyde olmuştur değil mi? Peki bir anlatsana bize nasıl oldu düğün? O günlere bir geçsek şöyle bilmeyenler için.
Şimdi çok sürer. Şimdi bizde önce bir danış yemeği verirlerdi. Danıştan sonra köylere saçı yollarlardı. Düğüncü gelirdi yani diyelim ki Çatpınar'dan, Doğanşar'dan, Darakol'dan işte yakın köylerden. Ondan sonra bir gün önce köylü ağırlarlar misafirleri de ertesi günde düğün evi yemek yapardı. O gelen misafirleri güleşten sonra doyurur yollarlardı. Akşam kızın da kınasını yakarlar. Sabahtan damadın kınasını işte yani savducu gezdirirdi, ata bindirir köylerde.
Peki sen ata binip de mi gelin gittin? Eskiden ata binme vardı değil mi? Dönüşü olurdu. Evet.
Gelin dünürcüler önden giderdi. Gelinin atı da arka sıra. İki kişi gelin ata bindirir, kollarından tutar. Yakın tabii kardeşi, eniştesi, dayısı neyse onlar, amcası. Gelini kollarından tutar, ata bindirir götürürlerdi.
Zor olur muydu? Zor. Çünkü ata binmek normalde bir pek bayanın alışkın olmadığı bir şey değil.
Bir şey değil de şimdi anneden babadan ayrılmak daima zor oluyor tabii ki.
Bir de hep ağlardı değil mi gelin? Yani işte las olurdu, ağıt olurdu. Peki o ağıttan bilen var mı şu anda hiç? Şöyle kısa böyle bir.
Bacıya dikmişler al yeşil bayrak. Ayrılıyor anne bir sarılak. <laughs> Tabii o iyi de geriden anne diyerek.